Diyor başbuğlar ölmez. Başbuğlar ölmez, başbuğlar ölmez, başbuğlar ölmez, Mustafa ölmez. Yandı yürekler yandı, yan kar ile sönmez. Milyonlar bir ağızdan diyor Mustafa ölmez. Mustafa ölmez, Mustafa ölmez, Mustafa ölmez, Mustafa ölmez. Yandı yürekler yandı, yan kar ile sönmez. Milyonlar bir ağızdan diyor başbuğlar ölmez. Başbuğlar ölmez, başbuğlar ölmez, Mustafa'm ölmez, Mustafa ölmez.
Bunları şimdi al, kes, götür, biç, getir, o kadar iş. İşe de çıkar. Keselim, çıkar mı bunlardan?
Kovan oradan çıkar. Bunlardan
Tabii.
Bunlardan hem tahta çıkar, hem bir...
Yok da yoksa. Onun malı.
Onun mu orası?
Tabii benim o, o geçti.
Bu da kırılır. Ha bu da kırılır.
Yok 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 yok. Bunlar yaş.
Bak.
Yaş yaş.
Bak.
Evet yaş.
Hocam konuş.
Burası arpa derelerin deresi böyle yokuşu doğru.
He he.
Buradan aşağı Hacı Niyazi böyle ağaçlık yapmış. Hepsini. Ne bileyim, dünya işi.
Burası işte arpa derelerinin deresi. Elimi buradan yukarı tarlaları.
He? He he he.
He.
Bizim yukarıda tarlalar var, iki tane, üç tane tarlamız var ama biraz uzak gidemezdik ki oraya.
He. He. Yok yok oralara çıkamam. Yamaç, oralar yamaç yamaç çıkamam. Evet, haydi bak. Haydi telefon gidelim.
Öyle siz aşağı doğru gidin, ben
Haydi git. Ha.
öyle öyle.
Aha, bana kala. Ha bunlar ay şimdi halde kesiliyor.
Hiç gelmez diyoruz. Ya ben böyle bilemem ya.
Oo, neden? Peki, peki.
Babamın dağıtıyor. Mesela buraya da şey oldu. Ha bu teller buradan geçti de bu kavakları bu başa kadar böyle hep kavak. Kurucu başları da tellere zarar etti ki.
Geçebilir misin?
Sen nasıl geçer mi?
Geçersin bibi.
He. Hele acaba?
Eyvah ya.
Sen geçebilir misin?
Ben yavaş yavaş geçeyim. Bir şey bir şey geçerim.
Hı ya. Hı. Geç hadi, geç gel.
Şimdi sen gelmedi değil.
Ha, gelmiyor ama sen git. Gider misin? Ana, kalkıp gidemezsen sen dur.
Eğer, eğer bir şeyle geçeceksin de geçtikse, yoksa Cenab-ı Mevla oradan götürür.
Ya. Kuru.
He.
Sonra onlar gelmediler, çalışmadılar, bakmadılar.
He.
Bizim ettiğimize de pakıllandılar.
He.
Gözlerine geldi, soğularına geldi.
Tabii tabii yer oldu ya.
Anladım. Bu sefer bu adam av Hanefi.
<laughs> He.
Temiz Muharrem'in oğlu Hanefi. İşte o onların ettiği yeri sen göstereceydin. Geçmedi yok karşıya.
He.
Av bizim yer kadı. Av karşı kadı.
O aşağı sıra söz vardı ya da, büyük bir düzlük idi da, sel götürmüştü ya.
He, he. He, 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 işte orası. He. Sel götürdü, oralar eren veren oldular. on sene, on beş sene işsiz yattılar.
He. He he.
E bu ise çalıştı, yer, yerlerini verene etmedi. Çalıştı, yer etti. Onlar buna fakırlandılar, neler ettiler. Köyü, köyü taktılar bu adamı.
Hı.
Bir köy bir
Buraları hep işgal etti.
Anladın? He. Bu dedi diyen dedemizin yeri. Gelin yapın. Hanefi de boyuna fidanı tikti getirdi bizim av derye dayadı.
Hı.
Fidan tikti oraya. Bu adam da gitti fidanı çekti yolda attı ya. Bana dedi sizin vicdanınız yok mu? Gelin ben.